Merhaba arkadaşlar, sizlerle yaban mersininin nasıl tüketildiğini sizlerle paylaşmak istedim. Yaban mersini çok sevdiğim bir abim dağdan toparlamış. Benim çok sevdiğimi bildiği için. Bu kompostus olur, erik gibi, fişne gibi kompostosunu yapabilirsiniz. Gerçekten çok şifalıdır. Kan yapıcı özelliğine sahiptir. Özellikle e, biz buzdolabına koyduk. Şu an poşetlerimi dolduruyorum. Buzdolabına koyuyorum. Oradan tüketmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu Ege tarafında e, kızılcık, dağ eriği, domuz eriği, mor erik diye geçer, güvem diye geçer. E, tabii ki şimdi e, bu yaban mersini olarak geçiyor marketlerde. Bunu her yerden toplayabilirsiniz. Bu Rabbimin verdiği dağda bir nimettir. Kimse tarafından dikilmez. Sad Allah tarafından dikilir. Gerçekten güzeldir. E, şifalı bir üründür. Bitkidir. Kompostosunu yapıp meyve suyu olaraktan çocuklarınızı içirebilirsiniz. Kendiniz de tüketebilirsiniz. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Marmelat yapabilirsiniz. Dalında bileni çok güzel. Afiyet olsun arkadaşlar.